Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel e, Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halilibrahimceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni yeni bölümünden e, kareleri sizlerle paylaşıyorum. Yeni bölümün etiketi hain etiketi arkadaşlar. Sizler de izlerseniz detaylı bir şekilde e, sizlere e, bilgi veririm arkadaşlar. E, yeni bölümde bakalım bizleri neler bekliyor. Seher ayağa kalktı ve çok güzel ilerliyorlar. E, Yaman ve Seher çok mutlu bir e, gün geçirecekler ve bu akşam bizleri romantik sahneler bekliyor. Diğer taraftan da e, suçlu kimse onu buluyorlar. Yani e, Seher'in bu durumunu kim yaptıysa hain İkbal'i bakalım e, bulacaklar mı? E, ve İkbal'in son durumu nasıl olacak? E, sizler için paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, biz finale yakınlaşıyoruz ve finalde her şeyin üstü açılacak ve sizler de yakından takip ederseniz benim kanalımda detaylı bir bilgi olacak. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.